Değerli seyirciler, İstanbul Fuar Merkezi'ndeyiz. Ziyaretlerimizi sürdürüyoruz. Ziyaret ettiğimiz e, katılımcı firmaları sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Şimdi yine bir e, standdayız. Standı tanıyacağız. E, OKATAN Gıda Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Durmuş ve Hakan Garip'le birlikteyiz. Hakan Garip'i de birazdan tanıtacağım. E, o da e, apayrı bir e, açıkçası e, ayrı bir hikayesi var. Hakan'ı Ahmet Bey'i ve firmasını tanıdıktan sonra tanıyacağız. Ahmet Bey merhaba, iyi fuarlar diliyorum.
Merhaba, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum, çok sağ olun. Ee, neler yapıyorsunuz?
Biz strafor kovan üretiyoruz.
Strafor kovan üretiyorsunuz.
Evet, büyük çapta Türkiye'de ilkiz.
Hı hı.
Ee, şu an dört modelle, bir ay sonra yaklaşık on on beş modelle e, strafor üretimimiz devam edecek. Ee, dünyada, yani Avrupa'da özellikle yüzde seksen, Amerika'da tamamı artık strafor kullanıyor. Verimi bizden çok yüksek. Mecburi olan kaliteli, yani e, bala ya da arıya hiç herhangi bir zararı olmayan bir maddeden kovan üretiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Çeşitlerin, e, çeşitlerin ne durumda? Yani çok çeşitli mi?
Ana arı kutularımız vardır, ruşetler vardır.
Hı hı. Hı hı.
Arıyı bölüp geliştirmek için, zayıf arıyı kışlatmak için, oğul yakalamak için her an arıcının eli altında olması gereken olmazsa olmazlardan bir tane.
Hı hı.
Normal büyük on çıtalı strafor kovanı üretiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Gezginci arıcılığa çok e, iyi gelen, sağlam, dayanıklı, verimliliği aynı şekilde çok yüksek olan bir kovan ana arı kutusu üretiyoruz ve bunların modelleri çıkacak.
Hı hı.
Katlı, katsız, plastik tabanlı, sekiz çıtalı kovanlarımızı çıkartacağız çok yakın bir süre içerisinde.
Neredesiniz?
İstanbul'da üretim yapıyoruz.
İstanbul'dasınız. Hı hı.
Lojistik anlamda çok rahatız. Türkiye'nin her yerinde ambarları kullanıyoruz. Dünyanın lojistiği merkezindeyiz. Yani dünyaya da çok rahat gönderebiliyoruz.
İhracatta yapıyorsunuz.
İhracatımız vardır şu an.
Hı hı. Ve Türkiye'nin her yerindesiniz.
Araplara var. Türkiye'nin her yerine çok kolay ve çok ucuz bir şekilde ulaşabiliyoruz.
Hı hı. Nasıl ulaşabilir izleyicilerimiz size?
Ee, ambarlar, her ile her ilçeye İstanbul'dan ambar var.
Hı hı.
Yani fiyatlar da çok uygun bir şekilde. Toplu mallarda gene yük üzeri, havaleli yük olarak çok rahat bir şekilde gönderebiliyoruz. O konuda yani <laughs> arıcılarımız hiç tereddüt etmesinler. Çok rahat bize ulaşabilirler.
Çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ederim.
Devam edeceğiz. Şöyle devam edeceğiz efendim. E, bu işe, arıcılığa gönül verenler sadece yaşlılar, orta yaşlılar, gençler değil.
Bunu özellikle söylüyorum. Gençler değil, çocuklar da var. Burada ben Hakan Garip'le tanıştım. Hakan daha on dört yaşında. Hakan'ı kendisinden dinleyeceğiz. Hakan şimdi bize hikayesi bana anlattı. Çok kısa, e, oldukça etkilendim. Tekrar özellikle söylemek istiyorum. Bu iş sadece yaşlıların, orta yaşlıların ya da gençlerin işi olmadığını, çocukların da e, bu mesleğe gönül verebileceğini bize gösteren bir örnekle karşı karşıyayız burada. Hakan Garip, merhaba öncelikle. Ee, söz sende, seni dinleyelim, seni tanıyalım.
Öncelikle hoş geldiniz.
Al mikrofonu da eline.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Ee, arıcılığa on dört yaşında başladım. Yani geçen yıl başladım daha. İki, ya aslında s- akşam bir haberde dinlemiştim.
Nereden bu ilgi?
Ee, İstanbul'da bilmem bir yerde şey görmüştüm. Ee, İstanbul'da şu yerde arıcılık yapılıyor. Karakovanlar bilmem ne. Ya ondan sonra dedim İstanbul'da arıcılık yapılıyorsa çok güzel bir hobidir dedim. Ben de zaten beğeniyordum arıcılığı, yani görüyordum yakın çevremde. Ee, ondan sonra bir arayışa girdim. Ee, tahta tahtaları buldum, marangozlarla tanıştım vesaire. Böyle bir model çıkarttım kendime. Onun üstünde yoğunlaştım. Ondan sonra o modeli tamamladıktan sonra e, Sarıyer'de arıcılarla tanışmaya başladım. Onlardan yardım istedim. En sonunda bir kooperatifle tanıştım. Ondan sonra bir usta edindim. Gerçekten Suat Sabuncu çok büyük bir usta benim için. Arıcılığı beni hem sevdirdi hem de arıcılığı öğretti. Direkt benim elime elli altmış tane kovan değil, ilk önce iki tane, sonra beş tane, sonra sekiz tane. Böyle çoğaltmamı sağladı. Yani arıcılık aslında yaşların işi değil. Aslında daha da gençlerin işi.
Görüyoruz, sayende görüyoruz bunu.
Ben yani ben görüyorum.
Daha da çok kişi görecek şimdi senin sayende.
Ya Sarıyer'de bir sürü kişi görüyorum. Larva transferi yapıyorlar. Gözlük kullanıyorlar. Gözleri görmüyor. O larva transferini yapamıyorlar. Daha ne diyeyim?
Nedir bu? O açalım onu.
Yani, yani larva transferi dediğim daha geniş çapta arıcılarla ben tanışmıştım.
Lavra transferi. Hı hı.
Ya adamlar gözlük kullanıyor. Çift katlı gözlük kullanıyorlar. Yine larvayı göremiyorlar. Yani yanlarında adamın sekiz tane çocuğu var ama bir tane yanında çocuğu yok. Adamın dört yüz tane kovanı var. Ee, bir şeyler başarmak istiyor. Ama yaşlı olduğu için gerçekten bazı şeyleri de başaramıyor maalesef.
Yani gerçekten o, onun için anlıyorum ki senin gibi bu işe gönül verenlere hem de hobi olarak başlayanlara Türkiye'de çok büyük ihtiyaç var.
Yani. Yani.
Ee, gerçekten e, şunu soracağım ama yani bunun cevabı da açık. Nereden, nasıl tanıştın bu insanlarla diyeceğim ama buna gönül verdikten sonra artık içinde bulunduğun e, dönem zaten buna imkan da veriyor.
En basit internetten e, yapılan araştırmalarla bile o insanlara ulaşabilirsin. Ama var mı başka bir hikayesi? Nasıl ulaştın? Kim tanıştırdı seni?
Ya ben şöyle diyeyim, İstanbul arıcıları gerçekten gönlü çok zengin arıcılar. Ben kime git, gittiysem hepsi ya gel dedi benim arılığıma şey yap dedi. Ben dedi sana dedi bu kadar kovan vereyim, yardımcı olayım. Yani gerçek İstanbul arıcılarına buradan çok teşekkür ediyorum. Tabii aralarında bazıları da çıkıyor ki bu yaşta yapamazsın, senin daha yaşın ne? Daha yani bacak kadar boyunla bu işleri başaramazsın.
<laughs>
Yapsan da şöyle olur, yapsan da böyle olur.
Ama öyle olmuyor.
Ama inşallah göstereceğim. Bundan sonra da bu sene beş tane kovanım var. Ee, bu sene Allah izin verirse daha da çoğaltacağım üretimimi. İnşallah sahada da sizi bekleriz yani yanımızda.
Kesinlikle ziyaret edeceğiz, etmeye çalışacağız. Söz vermiş olmayayım çünkü Çiftçi T V olarak tüm Türkiye'yi ziyaret ediyoruz. Tüm Türkiye'yi geziyoruz. Bu konuyla e, ilgili e, uzman arkadaşlarımız, abilerimiz var. Takip edeceğiz. E, gerçekten e, çok memnun oldum seni tanıdığım için.
Ben de memnun oldum.
Buradan e, Çiftçi T V aracılığıyla vermek istediğim bir mesaj varsa onu da son olarak senden alalım. Çünkü bu işe gönül vermişsin.
Hı hı.
Hobim diyorsun bu ve e, sürdüreceksin.
Evet.
Daha on dört yaşındasın ve gerçekten e, çok güzel de anlatıyorsun.
Yani.
Mesajın varsa onu dinleyelim.
Ya İstanbul arıcılarının mesela oğulları vardır.
Hı hı.
Mesela tanıdıkları vardır. Ücretsiz olarak Sarıyer'de bir kooperatifimiz var. Oraya gelirlerse ben onlara hem arı da hediye etmiş olurum, hem de arıcılığı öğretmiş olurum. Yani bütün yani kendi ben yapmak istiyorum çünkü ben de izliyordum bu kanalları. E hiç kimse böyle bir şey demiyordu ama ben diyeyim öğrenmek isteyen varsa ücretsiz. Yani gelsin öğrensin, hatta ben bir tane de kovan hediye edeyim yani.
Harikasın. Gerçekten ben e, Ahmet Bey ve Hakan'ın arasına girerek programı e, tamamlamak istiyorum. Çok teşekkür ediyorum size gerçekten.
Biz teşekkür ettik. Çok
E, başarılar diliyorum.
Biz teşekkür
E, iyi çalışmalar diliyorum sana.
Teşekkürler.
Sevgili seyirciler, gerçekten e, büyümüş de küçülmüş e, denecek bazı insanlar vardır. Bu işin yaşlıların, orta yaşlıların ve hatta gençlerin işi olmadığını bize Hakan gösterdi. Arıcılığa gönül vermiş, hobi olarak da bunu yapıyor. Çok da başarılı olacağı benziyor. Biz fuardaki izlenimlerimizi size aktarmaya devam edeceğiz. Fuardayız, fuar ziyaretlerimizi sürdürüyoruz.